İstanbul Senin uygulamasını tıklıyorum ve burada hava kalitesini tıklıyorum. Bakın şu anda burada rakamla gösteriyor. altmış bir orta kalite olduğunu gösteriyor bize.
Hava sisli mi yoksa kirli mi? Dışarıya çıkıp hava almak isterken gerçekten temiz hava mı alınıyor yoksa zehir mi solunuyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu bilgilere anlık olarak erişilecek bir uygulama geliştirdi. Böylece hava almak için en uygun, en temiz saati tercih etmek de mümkün oluyor.
İnsanların oldukları yerde anında e, hava kalitesini öğrenmeleri için bir cep uygulaması ya da mobil uygulama e, sistemi geliştirdik ve yazılımla bunu da İstanbul Senin uygulamasına entegre ettik.
İstanbul'da sis sandığımız görüntü aslında hava kirliliğinin artık gözle görülür hale gelmiş olması oluyor çoğu zaman. Bu kirlilik de özellikle solunum yolu rahatsızlıkları olanlar için büyük sıkıntıya neden oluyor. İşte havanın o en kirli olduğu saatlerde dışarıya çıkmamak için yapılacak şey İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlandı. İşte bu hava kirliliği ölçüm istasyonlarından gelen veriler cep telefonu uygulamasından anlık olarak takip edilebiliyor. Böylece günün hangi saatinde dışarıya çıkmak daha sağlıklı görülebiliyor.
Özellikle de e, kırılgan gruptaysanız, yani kalp hastası olabilirsiniz, hamile olabilirsiniz. O gün bir fiziksel aktivite yapmak istiyorsanız hava kalitesini öğrenip ona göre karar verebilirsiniz. Bu e, uygulama sizin çok işinize yarayacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı otuz dokuz ilçenin hava kalitesini ölçmek için yirmi sekiz ayrı noktada hava kirliliği ölçüm istasyonları kurdu. Bu istasyonlarda havadaki gazlar gözle görülemeyecek kadar küçük parçacıklar ayrı ayrı tespit ediliyor. Veriler işleniyor ve kirliliğin boyutu ortaya çıkıyor. Her saat başında da uygulama üzerinden bütün İstanbullularla paylaşılıyor.
Cep telefonunuzdan çok rahatlıkla İstanbul Senin uygulamasını açıp onun üzerinden de hava kalitesini tıkladığınızda e, bulunduğunuz yere en yakın istasyondan veriler çekilerek e, harita üzerinden bulunduğunuz yerin hava kalitesini görebiliyorsunuz. Yine harita üzerinden de tüm İstanbul'u da görebiliyorsunuz.
Havanın anlık durumu dokuz Ocak'tan itibaren İstanbul'da meydanlara kurulan ekranlardan da takip edilebilecek. Uygulama geliştirildikçe çevre temizliği ile ilgili talepler de İstanbullular tarafından anlık olarak yetkililere iletilebilecek.
Geliştireceğimiz yazılımla halkımız, İstanbullular ona tıkladıkları zaman da gördükleri bir kirliliğin hemen lokasyonunu bildirerek bize ulaşmış olacaklar. Biz acilen oralara müdahale ediyor olacağız.